Merhaba arkadaşlar. Bugün Halil'le birlikte Construction Simulator'da havalimanında yol inşaatına başlayacağız. Halil hoş geldin.
Bulduk abi.
Nasılsın Halil?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Halil, bugünün işine bir bakalım. Bugünün işi neymiş? Zaten kısa bir şey. Kısa olmasına rağmen üç adımlı bir şey var. Yol tadilatımız var. Yol tadilatında da arkadaki yolu önce bir öğüteceğiz Halil'le beraber. Eski asfaltı, sonra yeni asfaltı döküp sıkıştıracağız. Halil, tıra mı koştun Halil?
Aynen abi.
Onun için önce bir şirkete gideceğiz.
Geleyim abi buradan.
Abi.
Sen geç abi.
Tamamdır. Tır takıldı mı herhalde ama bir yere gitmiyor bu tır.
Sollu, sollu git abi.
Sollu gitmeye çalışıyorum da gitmiyor. Bakayım bir.
Ya da biraz geri git. Sonra sollu git abi. Hı. Dur abi bir dakika.
Takılmış. Dur bakayım. Bir dakika, çıktı çıktı, gel. Gel gel gel, çıktı. Patinajla kurtardık. Haydi bakalım. Şirketimize gidelim, bir asfalt öğütücümüzü yükleyip getirelim. Ondan sonra Halil kamyona geçsin. Ben öğütücüyle şu alanı bir öğütelim bakalım. Arkadaşlar havalimanının kontratlarını da bitirdik. Bu artık son kontratı havalimanının. Bundan sonra şehir içlerindeki görevlere başlayacağız. Kontratlara başlayacağız. Havalimanında yapılacak işler bitti. yüzde kırk beş mi yapmıştın Halil bugün?
Aynen abi. yüzde kırk beşte kaldık ya.
Kadar.
Hiç bitmiyor abi. Bereketleniyor mu? Ne yapıyor?
<laughs> Ne kadar çok kazı kazarsan o kadar çok para kazanırsın Halil.
Alıyorum alıyorum. <laughs> Vallahi diyorum hiç bitmiyor abi ya.
Topraktan. Neyse yine gelirim ben bir hafta içi bir gün daha. Sen zaten bitiremezsin o zamana kadar onu.
E, aynen vallahi bitmez. Yo ben bitmez abi. Artık bir ara şeyle gideceğim. Dozerle gireceğim abi, az kaldı.
<laughs> Şey de yapabiliriz.
Ya.
Hafta içi girdiğimizde ikimiz de lozerle çalışabiliriz belki. Daha hızlı ilerleyebilir. Kovası daha büyük ya.
Yani o da olabilir abi aynen.
Belki Emre'yi de alırız yanımıza.
Ya ben ortalara aldım abi.
Hı hı.
İşte o yüksek yerler kaldı.
Tamam, hallederiz ya. Emre'yi de alırız büyük ihtimal bir gün. Pazartesi falan.
Olur olur abi. Yüksek yerler kaldı işte bir tek.
Aynen. Girer temizleriz. Biz orayı dört kişi kaç bölüm sürdü tam hatırlamıyorum da beş altı bölüm mü sürdü? dört bölüm mü sürdü? beş bölüm mü tam bilmiyorum da.
Aynen abi sürmüştür ya.
dört kişi durmadan çalıştık. Bayağı uzun sürdü.
Buranın da kontratları uzun abi. İş büyük.
İşler büyük. Güzel oluyor ama işler büyük.
Diğer tarafta böyle değildi.
Ufak işlerde tek başına oynayabiliyordun diğer taraftaki işleri.
Aynen abi. Burada öyle değil.
Ulan kırk küsürle geçtim yine ceza yedik ya. Gel gel sen de biçim gel. Sen çıkardın herhalde makineyi.
Makineyi çıkardım abi.
Neyse dar yola girip şey yap.
Görünü görünüyor mu abi sende?
Şeyde görünüyor ya, şu an şirketin bahçesinde simgesi görünüyor.
He.
Öğütücü simgesi.
Tamam. Şimdi gördüm.
Ben şöyle bir döneceğim Halil. Sen atla.
Tamam abi sen.
Ben döneyim. Arkaya yükle sen onu.
Evet. Şirkete şirkete diyorum.
Gidelim abi. Burada gelmişken bakımını da yapsaydın abi aracın.
Neyse ya, büyük ihtimal bir sonraki bölüm, bu bölümün sonunda biz büyük ihtimal bunların hepsini şey yapacağız. Depoya yollayacağız büyük ihtimal.
E, o da
Onlar zaten sonraki kontrata kadar şey olur depoda.
He, aynen orada iş bitiyor yani. Sınavda iki kişilik yoktu abi herhalde değil mi? Böyle oyun.
İki kişilik var aslında. Gireriz.
Var mıydı?
Aynen. Gireriz de sınav daha uzun sürer diye dedim ben şimdi. Hani gündüz girersek daha rahat, daha uzun, daha rahat oynarız diye.
Hmm.
Yarın ben evdeyim. Full büyük ihtimal. Belki bir alışverişe alışverişe çıkabilirim. Sen gelince şey yaparız. Haberleşiriz.
Haberleşiriz abi aynen.
Snow yaparız. Construction yaparız.
Aynen. Yani iki, iki buçuk gibi falan tahmin ediyorum ama
Yarın bizim burada hava kötü. Hava güzel olsa ben de çıkardım sahile bisikletle de.
ben sabah hanıma dedim ben sabah bir bisiklet turuna çıkayım dedim de dedi ki vallahi geç kalırsın dedi. Saat bir buçukta randevu var dedi.
Ee, sen gerçi hafta içi de yapabilirsin. Sen hiç fark etmiyor ki sen böyle böyle aynen.
Aynen aynen. Hafta içi de sıkıntı olmuyor abi. Ben şimdi pazar çalışacağım.
Rahatsın sen.
Perşembeye kadar evdeyim abi.
Benim şansıma hafta içi yanıyordu hava. Hafta sonu iki gün yağmurlu. Otur evde diyor.
Bir hafta sonumuz var deseydin abi.
Aynen, onu da yağmur.
Burada da yarın çok iyi. Bir de çok sıcak oluyor abi.
Hafta içi şimdi akşam altıdan sonra çıkınca hava serinliyor. Sahilde de rüzgar sürerken ay, sürerken rüzgar vuruyor.
Soğuk oluyor.
Soğuk oluyor aynen. Güneşin etkisi gitmiş oluyor.
Tehlikeli abi o.
Halil olsa şimdi bunu ezmiş geçmişti.
Vurmuştum. Aynen abi, ona vurmuştum. Biçmiş geçmiştim ben onu. Bugün videoyu gördüm abi. Ses at, sessiz atmışsın.
Aynen, o sessiz video oydu işte.
Tek benim mi sesim vardı abi?
Si- Senin ses var mıydı Halil? Senin ses senin ses yok.
Videoda yok.
Ha, senin ses yoktur. Senin sesi de silmişimdir herhalde. Unutmadıysam.
Aynen. Benim ses yoktu abi.
Olmaması zaten iyi olan. <laughs> Yoksa deli gibi kendi başına konuşuyordur hani.
<chuckles> Bir baktım ben biraz uzattım videoyu da sesim yoktu. Sadece oyun sesi vardı abi.
Olmaması lazım zaten. Seninkini de uçurmam gerek. Şöyle.
Ben bir kamyon alıp geleyim abi şunu.
Aynen, kamyon bak ileride hemen. Ben de şunu bir indireyim. Öğütmeye başlayalım yolumuzu. Bunu direksiyonla kullanıyoruz aynen.
Sen kur abi, ben sana geleyim abi.
Tamam. Bir bakayım nereden başlıyor. Şu şeyin olduğu yerden başlıyor herhalde. Aynen ileride.
O ışık, ışığın oradan başlıyor abi, benim sağımdaki.
Hı hı.
<clears throat>
Gel Halil. Dümdüz gel. Düz gidebiliriz.
Sen ayarla abi.
Hı.
Biraz sola doğru at.
Bakayım.
Sen gel gel abi, hiç durma.
Geliyor. Oraya kadarmış. Ben burada bitiyor sanıyorum.
Bakalım bunun kamyondan ne kadar. Tam bir dolsun kamyon da. Sen geç hadi, ben öyle döneyim.
Bunun kamyonu pahalıydı abi ya abi.
Ucuz olmaması lazım. Topraktan pahalıdır herhalde. Bakalım şöyle. Yandaki sarı bar doldu mu Halil?
Yok abi yüzde yetmiş.
Tamam.
Ama hiç dolmuyor gibi abi.
Sat bakalım onu. Ne kadar verecek?
on beş bin beş yüz.
Oo, iyi para veriyor. Toprağın iki katı veriyor neredeyse.
Aynen.
Arkadaşlar biz bir kapak alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Devam ediyoruz. Son üç tur. Son üç turda herhalde bitiririz burayı. Evet. Şöyle dönelim bakalım.
üçü almaz abi. iki tura doldu.
Tur alır mı? İki turdan az bir şey kalacak. İkinin sonunda.
Hmm.
Evet, yüzde seksen bir.
Ben bunu satayım abi. <clears throat> Çok az bir şey kalacak herhalde.
Evet, yüzde iki.
Bitti abi.
Çat çat bitti. Gel geriye park edelim. Şunun için bizi uğraştırdı ya. Şu otoparka park edebiliriz girişine.
Ben bu kamyonla şey dökeceğim herhalde, çakıl.
Yok. Şimdi ben asfalt dökeceğim, sen arkamdan sıkıştıracaksın.
Hiç çakıl yok değil mi buralarda?
Hı hı. Çakıl olsa şey yapacaktık. Üst toprağa kaldıracaktık çakıl için.
Hmm, aynen abi.
Toprak alanda çakıl yapıyoruz. Evet. Şimdi şu yan tarafta hemen asfalt sıkıştırıcı ve asfaltlamamız. Şöyle master'ımızı açalım. Ona göre ayarlayalım şimdi kendimizi.
Haydi bakalım asfaltlayalım. Asfaltımız bitti. Doldur, devam. Ah, asfalt bitti. Önden baktığım için
Bizimkinin sesi geliyor değil mi?
şarkı söylüyor. Aşka geldi.
Bu aralar çok yapıyor.
Evet. Son turumu atayım ben. Evet. Benim işim bitti. Sen devam et. Şu kamyonu aradan alayım. Halil araya park eder buraya. Gel Halil sen de otoparka.
Geliyorum abi. Girişen park edelim abi.
Ha, buraya park edebilirsin. İkisinin arasına. Evet. Havalimanının yolunu da bitirdik. Şurada bir yamalı yol daha var da artık yol yapmış olduk da buranın yoluyla uğraşmayız. Bir tane yol kontrolü yaptık. Yol işini otel şeyinde yeteri kadar yaptık. Orası mecburdu. Yol yoktu. Yol yaptık. beş tane. Burada yol zaten var. Kontratını yapmış olduk. Artık bundan sonra şehir içindeki kontratlara devam ederiz. Ustabaşımıza da bitirdiğimizi söyleyelim.
Evet. Yağ gibi asfalt. Artık güzel bir şekilde araçlarını kullanabilirler güvenli bir şekilde.
Evet abi.
Halil'cim eline emeğine sağlık diyorum. Yardım için teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Sen de eline sağlık.
Arkadaşlar bugün Halil'le birlikte havalimanının son kontratı olan yol inşaatını yaptık, tamamladık. Bundan sonraki kontratlarda dediğimiz gibi şehir içindeki diğer çeşitli kontratlara başlayacağız. Ancak videomuzun, videoların devamının gelmesi için sizden bir ricamız var. YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone değillerse, abone olurlarsa seviniriz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, mobilden izliyorsak hype'lamayı unutmayalım. Bir de diğer sosyal medya hesaplarımızın linkleri videomuzun açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp takip edebilir, bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla oyuncu arkadaşa ulaşabilmek için, kanalımızın büyümesi için hepinizin desteğini bekliyorum. Bu bölümlük bu kadar diyorum. Bir sonraki bölümde yeni bir kontratta görüşmek üzere. Hoşça kalın.